Arkadaşlar bugün sizlerle bir, birlikte size bir tane gizem göstereceğim. Bakın, yeşil boya aldım. Kırmızı boyu nasıl yaptığımı bilmiyorum bunu. Yalnız göz çıktı. Ananı. Durun. O, ay, o bunu da fotoğraf koymuştum. Kalan sizsiniz. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte düzgün bir <laughs> yaptığım şeylere bak. Şimdi arkadaşlar kırmızının zıttı maviymiş. Yeşilin zıttı pinkmiş. Arkadaşlar size galerimi göstereceğim buradaki. <laughs> Dilek bana inşallah kafama düşer. Boş boş şeyler. Ya burada edit yapmak için denemiştim bunları hani. Bir de e, şu çok tatlı oldu. Bu da çok güzel oldu. Bunun üstüne video çekmiştim. Bunun üstüne video çektim ama paylaşamadım. Bunun üstüne de çektim, paylaştım herhalde. Evet, paylaşmıştım. Bakın Yeji'yi çizdim. Bakın. Yeni ters çevireceğim telefonu. O Z'ye benziyor. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada bu çok güzel olmuştu. Sizle yapmıştık herhalde bunu. Hayır. Sizle bunu yapmıştık biz. Ee, Sajes diye bir arkadaşımız istemişti bunu. Ama bunu çok güzel yapmadım mı? Ya bu resme aşık oluyorum ben. Her seferinde gördüğümde böyle bir içimden garip bir his geliyor bu resmi gördüğümde. Oh, arkadaşlar boynum ağrıyor benim gerçek hayatta ya. Ne oldu bana? Yalnız çok güzel yaptım ten rengi falan. Kendim yaptım bunu. Bildiğiniz yani. Aa bak bu çok güzel olmuştu bu göz. Değil mi arkadaşlar, güzel olmuş bence. Sonra ben en son bunu yapmaya çalışmıştım. Bu benim ilk izlediğim videoydu. Yaptığım editle. Ama ee, o videoyu izleyip benden tek çıkan şey buydu. Ya bu ne ya? İğrenç oldu.
Boş verin. Burada annemle baş harfimizi yaptım. Allah, bir dakika. Kendi fotoğrafım çıktı. Yüzümü görmüş, yüzümü görmüş olacaksınız. Bakın. Bir dakika. Bu benim. Evet, şükürler olsun gösterdim. Yani çok çirkinim aslında. Ama neyse. Lisa'yı çizecektim burada. Devam edelim bunu sizle. Ay arkadaşlar çok sevinçliyim kendi yüzümü gösteriyorum diye ya. Şimdi <laughs> bunu azıcık çirkin yapmışım yalnız. O, onu siz takmayın. Bir dakika şöyle. Oppa Gangnam Style. Tırı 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 tırı. Annemin şarkısı Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Yahu. Heh, tamam. Şuradan boyunu gelsin. Şöyle. Şu renkle kafasının şeyini yapacağım. Ama daha değil. İlk önce kafayı e, yapmam lazım da bir şey çizim. Ya bunu yapmasam olur mu? Üşeniyorum arkadaşlar. O yüzden hmm, arıyorum güzel bir şeyler. Ama bulamıyorum. Ne yapabilirim? Aa, bunu çok güzel yaptım değil mi arkadaşlar? Vallahi. Aa, bunu çok tatlı yapmışım bunda. Bunu boş boş kağıtla. Bunu kendim çizdim. Annem canavar sandı. Hiç sevmedi. Bence güzel çizdim. Bir tek gözünü tutturamamışım. Ama diğer her şeyi çok güzel çizmişim değil mi ya? Ya çok tatlı teacup. Şimdi arkadaşlar buradan sizin buradan Lisa ve Rosa'yı falan Jennie onları bulmanızı istiyorum. Videoyu durdurun ve bulun. Ben buldum. Göstereyim mi? Şimdi arkadaşlar Jennie nerede dersiniz? Bu arada Lisa burada. Jennie, bir dakika, Lisa'yı bulalım. Lisa çok zor. Neredeydi Lisa ya? Eyvah, <laughs> kendim bulamıyorum yani. Hadi bulursun.
Yok ya, boş verin, geçin bunu. <laughs> Yok yok, boş ver. Aa, Lisacık. Lisacık. Felix canım benim. Felix. <laughs> Bu ne? Aa bak bunu çok güzel yapmışım ama iyi mi? Dudak çok iyi yapmışım ya, çok güzel. Sevdiyseniz like atın. Bu ne be? Aa, çok yakışıyor yalnız Lisa'ya. Mavi göz ya, <laughs> çok tatlı olmuş bu. Ay abim deydi, abim hiç sevmez Blackpink ya. Bir P T S diyor. Çok şükür P T S demiyor. Blackpink demiyor yani. Yalnız çok güzel değil mi ya? Of! Kafayı yiyeceğim. Aa, bak ne güzel çizmişim ama değil mi? Ne güzel çizmişim. Lisa hayatım olmuş. Lisa hayatım olmuş. yirmi bir dakikada çizmişim. yedi dakikada. Ya yedi dakikada çok şeker ya yiyeceğim. Aha bunu sizle yaptım. Yaptık. Jessa kim koyduk adını? Jessa kimle ne demekse yani. Neyse boş yerin. Bunu geçelim. Aa bunu da mı sizle yapmıştık? He, evet. Bunu da sizle yaptık. Bunu kendim yaptım. Bunu, bunu da boş verin. Aa Jessa'cık. Rosim, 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 Rosim. Yerim Rosim. Bu ne be? İğrenç yazıyormuşum. Ay, çevresi olabilir. Ben bunu sileceğim. Nereden sileyim? Ay bakmak istemiyorum. Sil ha. Oh. Version değil mi? Söyleyemedim. Ryujin. Söyleyemiyorum. Ryujin. Tamam. <laughs> Şimdi söyledim inşallah. Doğru mu? Söyledim bilmiyorum. Aa dudaklarına bak. Çok güzel yapmışım. Saçları falan da. Ay boş verin. Hmm, Toca Life Coin. Ay coin ne ya? <laughs> Toca Life. Her şey Toca Life. Ananı. Heh, tamam. Ya ne güzel çizmişim değil mi arkadaşlar bunları? Hmm. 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 Hmm.
Gülme krizine girdim. İğrenç çizmişim. Şöyle bir Ama yalnız tight falan bluzu onları çok güzel çizmişim yani. Ama bunu da çok güzel boyamışım. Anam ne Jennie mi aşkım benim. Hmm, dur öpeceğim. Hmm. Tamam şimdi o şeytan versus melek hangisi? Tabii ki de melek. Ay Tarkan'a bak. Neyse. Boş verin. Aa, Yeji ile Jennie'yi birleştirmiştim burada. Burada da Yeji ile Jisoo'yu birleştirmiştim. Aman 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 çok güzel oldu. Burada Jisoo ile Yeji, burada da Jisoo ile Yeji. Aman sikeyim, bu ne? Çok korkunç, iğrenç. Hmm, havli. Kut. Cute. Rusya sen ne günahlar işte, işlerinde böyle oldun. Boş ver, silmeyeceğim, silmeyeceğim. Ay şu resmi bir iki dakika silebilir miyim? Çok çirkin gözüküyor ya. <laughs> Ay Jinko burada ama bunu niye koymuşum bilmiyorum. Bu ne? Sil. Ay, ay, ay. Çemre sular. Evet arkadaşlar şimdi sıra. Ee, bu ne be? Neyse. Yok. Boş ver. Ya bunlar ne? Bunlar ne? Bir sil. İki sil. Üç sil. Dört sil. Yeter. Çok saçma şeyler. Çemre solar. Lan bu ne? Bu çıplak değil mi? Sil gitsin. İğrenç çiziyorum. Hmm. Aa, çok güzel olmuş bu. Yeji. Bu ne lan? Ah çok güzel çizmişim. Çemre solar. Tabii ki de çemre solar bu tarafa gitmeli. Buraya, burada çemre solar. Tamam şimdi. Ay burada ilk defa Pratik abi görmüştüm. Allah. Aman be. Sil gitsin. Sil. Uuu, çok güzel. Hemen boş fotoğraf. Ah ne yapayım? Ne yapayım? Ay. Tamam.
Bu ne be? İğrenç silsin. Aha, bu kalmalı, bu kalmalı. Kaç kaç izlenmiş? Bir, bu da üç, bu da altı, sonra sonra sonra. Bu da bir, bu da dört, bu da dokuz falan işte. Üç takipçisi var. Bunu bir dakika düzelteceğim. <laughs> Ay, Burcu Koçmuş, sevmem Koç Burcu'nu. Bu niye açılmıyor? Açsana. Ay, açıl diyorum sana, ne açıl açıl. Lan açılsana. Üf. Hemen üf ya. Kaji kamate kamate jora kamate jora kamate. Ananı sikeyim, kilitlendi. Arkadaşlar bir dakika. Biz, biz çıkalım buradan. Ee, arkadaşlar sizlerle video video izleyelim mi? YouTube'a girdim. Sizle video izlemeyi çok istedim. O zaman hadi videoya geçme zamanı. Hmm. Ben gördüm, sen de göreceksin. Şila boynuna ne oldu? Şey şey sinek ısırdı. Ben geldim lan. Hoş geldin sinek. Ya kaçar Milo ya. Tam iş yapmak üzeresin ama kazara ka- kazara uyuyakalırsın. Allah belanı. Sizce en iyi kim rapper? En iyi rapper kim? En iyi rapçi kim bence? Bilmem. Başarın.
If you're feeling ugly, just know that there is a Japanese myth.
Başarın. Ah! Okul arkadaşınızı seçin. Lisa, Rosa, Jenny, Jisa. Hepsi. Biraz yemek yer. Hmm, burada diyor ki abone ol. E ben hepsini yaptığım için hepsi yapılı olduğundan dolayı ben bu videoyu görmüştüm. O yüzden yorum da yapmıştım. O yüzden bütün